Evet, bugün Ege'de köylü farmı deniyoruz. Nasılsın Ege?
İyidir canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim Allah'a şükür de sen beceremiyorsun bu köylü işini bence.
Kardeşim köylülerin biri doğdu işte, daha ne istiyorsun?
Allah aşkına. Clickbait yapıyorsun burada.
Ya yürü git oğlum, ben sana farm kendi kafamdan daha iyi olur dedim, olmuyormuş işte.
Orada kesinlikle şans bağlı o.
Yok.
O belli canım tabii ki de. İsim etiketi bulsak aslında belki karşılarına bir tane zombi koyabiliriz de.
Yallah biz keşif yapıp çöl falan arayıp isim kağıdı mı bulsak kart.
Buradan da bir tane köylü geldi de onu sakladık. Ama bizimki daha iyi işe yarıyor bence. Mami ile yaptığımız köylü farmı.
Bu mu?
Sen bundaki köylüleri öldürdün mü lan?
Yok mam dedi ölmüşler diye.
Vallahi ben madene gidiyorum. 6 tane taş kazma yaptım. Sen geliyor musun? Sen ne yapacaksın o sıra?
Keşif.
Keşif mi? Nasıl bir keşif?
Çöl bulacağım.
Şimdi buradan bir tane şerit madeni mi açsam acaba? Aha. Uy. Uuu maden. Demirler önemli. Demirler önemli. Aynen.
İyi, bu nasıl renk?
Aha elmas. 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 Hop iki elmas aldım kaçtım.
Hop çok havalısın yeri.
Ve bir elmas daha. Yeah.
Hop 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 hop.
Aman çok sıkıldım ya, çıkacağım ben. Madenden.
Lan nasıl?
Ne oldu?
En başa geri dönmüşüm oğlum harbi ya. Anasını sikeyim böyle iş.
Hop.
Köylü farmına baksana, kesin var ya ölü köylüler var ya. Allah kahretsin.
Bence de var yani. Bilemiyorum.
Var mı harbi?
Bilemiyorum. Yok lan büyümüş hatta hepsi.
Besle bunları. Avuç yolla bu aslanlara. Çocuklarıyla da çiftleşecek bunlar da.
Çok garip bir oyun. Aha vallahi oldu çocuk. Videoda çocuk yaptılar aman Allah'ım. Uy. Ege. Buradan bir iki tane köylü alarak da şu şeye koyak la. Mami'nin yaptığı şey var ya, oraya koyak.
Nasıl alacağız şimdi, o da var ha.
Ne yapak biliyor musun? Tekne yapsak, teker teker çıkarsak. Bak ne yapalım?
Oo.
Dört tane tekne yapalım. Dördünü de oturtturalım.
Bence ray yapalım. Raya birini oturtup fırlatalım hemen.
Diğerleri de diğer...
O aynı ray taktiğiyle yapak. Biri zaten oturacak şimdi sadece.
Dur ben şuraya yer açayım da o zaman. Bir şey diyeceğim, sende ray yok bu arada.
Ben de demem zaten, şu diğer demir farmdakini istiyordum <laughs> amına koyayım.
Diğer demir farmı mı yaptın la sen?
Demir farm diyorum, köylü farmı ya.
He.
Benden saklı demir farmı falan yaptı zannettim var ya.
Anladım onu.
İşte onun içine mi koydum bütün rayları?
Rayların hepsi burada olması gerekiyordu, o yüzden aşk tam.
Allah aşkına ne gerek vardı ya? Aa kemik tozu.
Konuşma.
Oğlum buradan da kemik tozu geliyor la sınırsız.
O orada dursun lan.
Dursun da bence bir iki tane daha köylü koyak buraya. Ha, yararı olur en azından.
Yarrağım olur.
Yararı olur. Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Aa kask geldi la bir yer.
Yarra.
Bana bir yerden kask geldi.
Yarra. Oraya ben kask attım lan.
Kullanmak varken niye atıyorsun oğlum?
Kanka dur şimdi bu gavat buraya çıktı bak direkt. Pezevengin oğlu.
Diğer dur ben şuraya yemek atayım, onlar onu koşsun, ne dersin? O da koştu.
Şimdi ben elime hemen kumu alayım.
Ben direkt buraya şey odunla kapatırım ben. O bir tane köylü geçsin oraya, ben kapatırım köylü.
Dur amına kodum kötü. Dayama arkadan bana ya.
Niye
Dayayıp duruyor anca. Dur dur.
güçlendirilmiş koydun? Neyse.
Onu yukarı fırlatacağız ya, o yüzden aşkı tam.
Bu fırlatıcı ne alaka dedim ben de.
Ananı sikimini. Aa, yok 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 yok.
Ona! Aa!
Oğlum. Lan niye vuruyorsun?
Aa!
Niye vuruyorsun? Çit var, çit var. Kapıyı, kapı, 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 kapı.
Kapı yok. <laughs>
Tam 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 tam. Bana mal diyor, kendi mallık yapıyor.
Geç sen geç.
Daya şuna daya ya, gitmiyor. Aşağı yemek atsana.
Dur yemek atayım da gönlü gelsin. Aa demir geldi. Golem geldi.
Aa bu sırf vurduk diye geldi <laughs> oğlum ya, ben dedim ya.
<laughs> La bana kafa sallıyor.
İstesek farm yaparız diye. <laughs>
Bana kafa sallıyor oğlum. Hayırdır lan kardeş. Derecesine gibi. <laughs> Kardeş vallahi bak bunun suçu bak vallahi bak. Vuralım diyen buydu bak.
Ben dedim ya 2 dakikada farm yaparız diye, al farm sana.
<laughs> Oğlum bu cidden bu kadar basit miymiş lan?
Evet de işte onu öldürmesi var bir de. <laughs> Abi envanterim niye bu kadar dolu ya?
Oğlum sadece havuç vererek bak.
Midem bulandı.
Havuç vererek sadece köylü çoğalttık bak. Kaç taneden? 2 taneden mi yaptık? Ne yaptık biz buraya? Ha, 3 taneden bak 2 tane yükselttik. Artı 2 bak. Kârdayız. Sen bana ray ver de en iyisi. Ben buraya yol düşeyim. Buraya ray atabilir misin?
Bak gavatın inciği gitmiyor ya.
Sen buraya ray at da ben oraya doğru yol çekeyim.
Kardeş dur dur, şey yapmamız lazım. Çit yapış sağa sola kafanız şuralara.
Nasıl ya? Nasıl kapatayım?
Şuraları. Çitle şuraları.
Şöyle mi?
Şuraları. Aynen aynen.
Bende çit yok ki.
Anasını sikim aşağı gitti. Kapa burayı. Kapa kapa. Aman.
Kanka yanlış yaptın ya. Şuraya bir blok daha aşağıdan yapacaktın sen. Öyle aşağıya düşüyor.
Hayır.
Öyle ray aşağı düşüyor.
Hayır.
Öyle ray aşağı düşüyor oğlum. Heh aynen. Buradan böyle yapacaksın. Heh. Şuraya her daim şuraya kapatalım da her daim.
Beni üzmüyorsun. Her daim ne alaka ya?
Hiç bilmiyorum. Bence
Neden dursun da zombi atlarsa anasını siker öldürür bence.
ha doğru.
<laughs>
Doğru söylüyorsun.
Zombi atlarsa amına koyar.
Oğlum biz ne otomatik farm yapmaya çalışıyoruz ki? Manuel yapak. Manuel olsun şey, her şey. Otomatik yapınca her şey çok sakata bağlıyor değil mi? Şimdi hocam ne yapıyoruz? Günlük yemeklerini vereyim ben bunları, dur. Ağlarlar şimdi. Bunlar sadece havuçla beslendiği için havuç veriyorum sadece. Babası hangisi lan?
Babası hangisi soruya bak. Annesi babası belli değil ki zaten. Aa geldi bebe geldi.
Oy! Artı 3 köylü. Hadi oğlum yol döşesene.
Ha Ray bitti hayırlı olsun.
Rhyme bitti. Yapma be. 6 tane demirle. Oha dur. Bir yapılış.
Dur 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 ben anladım dur. Bak hazır mısın?
Ne yapacaksın lan?
Tamam bundan sonra ucuna şunu koyacağız. Bak bak bak. Hop tamam.
Oğlum zaten 6 tane demirle yapıyoruz ya. 16 tane veriyor zaten. Bence bunu yapmaktan daha çok 6 tane demir harcayak daha iyi be. Ege ben burayı hallettim.
Ray bir yere gitti. Nereye gitti ha? La bebe geldi bebe geldi. <laughs> Bebe geldi yanına. Arkanda arkanda. <laughs>
Ne bebesi oğlum?
Arkanda bebe geldi. Mal Ray'dan geldi. Gerizekalı arkanda arkanda.
Ha. <laughs>
Onu ben bile görmedim. Kendi kendine geldi. <laughs>
Aa, bu böyle kaldı.
Lan.
Bu böyle kaldı.
Çok tatlı, çok tatlı oğlum.
Buraya bir blok lazım kapatacak.
Oğlum dedim Ray sesi geliyor. Sen mi oynattın? Bir baktım bebe geliyor yanına.
<laughs> Ben de diyorum bebe geldi kaçtım anlamında söylüyorsun acaba.
Ray'dan geldi diyorum adam 2 saattir.
Ben orayı neyle kapatabilirim ya? Oğlum zaten birincisini yaptık, boş ver.
Nasıl satayım bistek.
<gasps>
Lan bebe mi kaçıyor?
Evet. Aa!
Lan mal ona koydun iyice sıçırdın.
Bebe gel buraya bak bebe. Sana gel havuç vereceğim ha.
Oy iki stek çit yaptım oğlum ya.
Havuç var bak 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 havuç var. Bak bak amcasının gülü bak. Havuç var bak havuç.
Sen benim amcam mısın? Aman kodum diyormuş.
Hadi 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 hadi. Hadi. Bak havuç var bak. Amca bak havuç var havuç. No yok diyor. Ya ben burada kaldım. Dur arkanı kapat bence.
Girdi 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 geldi al.
Heh tamam.
Lan niye kapadın lan <laughs> Allah.
<laughs> Çitlerine başka bir şey mi koysaydık acaba?
Gel içeride, içeride.
<gasps>
Tamam tamam, hepsi gitmedi.
Blok.
Hepsi gitmedi. Hepsi gitmedi. <laughs> Hepsi gitmedi. Hepsi gitse daha çok söverdim ama hepsi gitmedi.
Bugün server'ın içine sıçtık, çaktırma.
Bence de.
Bütün odunlar gitmiş oğlum.
Ananı satayım, Mami de söyleyecek bizi.
<laughs>
Ananı satayım, ben de kırdım yine ya.
Ters mi koydum lan?
Allah belasını versin, biz ne mal adamız ya.
Hayır.
Lan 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 dur, çekil çekil. Ah tamam.
<laughs>
Lan. Var ya şu Timber ağzımda sıçtı ama iyi de yarıyor yani. <laughs>
Timber'ı bence kapatmalıyız ben.
Yok, şu çiti üşenme de düzelt anasını satayım, yoksa sıçtık biz böyle.
<laughs>
Mal gibi kaçırıyorduk bebeği yine ya. Tamam düzelttim, nice.
Ben Mami'den korktum, ne yalan söyleyeyim.
Hemen bir çitlerin hepsini koyuyorum aga. Fırlatıcıyı da koy.
Bak bak, biri biri biri. Piş, piş. Buraya geç, buraya. Aha, aferin. Aferin oğlum, hadi aferin hadi. Hadi. Heh, şu kenara geç ha. Ben de odunları koyabileyim abisi. Heh.
Şunları eğilerek kır Allah rızası için. La biz uyumadık.
Timber
Ananı zombi yedi. Zombi de alıyor la.
Golem var başlarında.
Neyse golem ama golem ağzına sıçar. Uyuyorum ben.
Oh, acayip korktum var ya az önce. Az kalsın makine eğilmeden kırıyordum bak. Ne zorlu iş.
Senin evin orada okçu dolu, bu ne la?
Ben de bir Aa, köylü büyümüş lan.
Onu koru, onu koru, onu koru, ben uyuyorum.
Hocam bak şimdi sen büyük adam olacaksın. Tamam mı?
Oğlum onun rayı sende mi? Şey yani vagonu, raydım.
Oğlum oraya biz niye yemek atamıyorum ben oraya?
Bekle ya, bekle ya. 2 dakikada çözüyorum sorunu şimdi. İzle. Koy kanka, gel koy, gel koy, gel koy.
Hah şöyle, Allah Allah, adam ol biraz.
Şu sarı odundan ya siyah tam ne koysan neyse tamam. Eğilerek kır bak, unutma. Hı.
Oh be, ne stresli bir iş.
Tamam vagonu sen bana ver, ben gidip koyayım.
İyi. Allah aşkına bebek yollama bu sefer. Ama dur, şu yolu düzeltmemiz lazım. Tekrardan aynı yeri.
Bunlara bir şey atsana, çiftleşsinler.
Kanka daha yollamayacaksın değil mi? Ray çünkü yetişmeyebilir.
Ananım köylüye vurdum.
Ay eşek herif abi, sen nasıl eşeksin? Aynı ben gibi.
Şu bak şuraları da mesela şeyden yapmadık biz.
Kanka bu buraya gelsin, ben buraya tekne koyuyorum da onu abi bindiririz sonra. İyi golemleri de var lan, en azından güzel oldu. <laughs>
Bir dakika dur, daha yollama.
Yemeğin varsa gel at.
Daha yollama bir dakika dur. Şimdi şöyle.
Aa kedi de spawn oluyor oğlum, çok iyi lan.
Tamamdır. Dur ben buraya küçük bir operasyon yapıyorum da. Son
Kedi de spawn oluyor bak.
tamam olsun dur.
Sen bana havuç atsana 2-3 tane bir.
Ay Creeper zannettim seni var ya.
<laughs>
Vallahi diyorum korktum var ya.
Güzel.
Şimdi seni şuradan. Oh! Burayı da düzelttim. Mami'den de çok korktum oğlum ben bu bölüm.
Abi vagonun üstündeki toprağı kırarsan büyükler gelecek. Kırayım mı?
Nasıl yani?
Vagonun üstünde toprak var ya, onu kırarsan büyük köyler binecek yani.
Büyük köylüler binsin.
Tuzak kapısı koysam.
Büyük köylüler binsin ya.
Tuzak kapısı koysam o toprak yerine ne olur? Büyükler ilk her türlü binebilir mi yani? Ha geliyor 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 Yusuf.
Tamamdır.
Veledin biri geliyor. Sen tekneni mekneni hallet.
Ya yine mi velet? Ya yine mi velet gönderdin Allah Allah. Veletlerden bıktım ben. Of.
Ha bak oğlum, onlar büyüyüp adam olacak. Biz onlara bakmak zorundayız.
Biz bunu buraya nasıl yollayacağız? Bak bu tekne buraya sığamıyor bak zaten. Anlatabiliyor muyum?
Kanka onu oraya götür bir şekilde. Su benim yaptığım su taktiğini yap.
Ben bunları bir sonraki bölüm bunlar hepsi burada olacak arkadaşlar.
Mouse be.
Size söz veriyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ege'nin kanalı açıklamada. Bay bay.